Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Yorum yazarken tabii ki sağa bir kaydırırsınız, bir hype'dır, bir basarsınız arkadaşlar. Videolarım öne çıkabiliyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi güncelleme geldi bir nokta sıfır nokta seksen dört. Ee, Saksaga'nın şarkısı. Burada bir etkinlikler geliyor. Bu etkinlikler oldukça güzel. Büyük ihtimal otuz beş tane altın kafa etkinliği tekrardan gelecek. O yüzden yedi K cevherlerinizi cebe koyun, unutmayın arkadaşlar. Bu güzel. Yeni Kiki, e, e, Kiki Festival etkinlik serisi bu çizimlerden tabii ki güncellemelerden neler var? Esmalardan, Esmerlardan'ın duası var. Çark vardı ya. on tane altın kafaydı, on tane mor e, materyaldı, bilmiyorum anahtar, ekipman falan vardı. Bu etkinlik gelecek. Oldukça güzel. Hem free to play hem pay to win hem low spender'lar bu etkinliği seviyor. Özellikle ben seviyorum arkadaşlar. O yüzden bu etkinliğin gelmesi bizim için çok çok güzel oldu. otuz beş kafa da gelirse tabii ki esme şeyden esmerlerdenle beraber tadından yenmez. Harbe Savaşı kayıp hazineyi bulmak için. Harbe Savaşı ne demektir arkadaşlar? Ee, bir haritalardır. Onları bulacaksınız arkadaşlar. Bu haritaları birleştireceksiniz. Sonra haritayı direkt e, yani tamamen kralın haritası ya K K'nın haritasının içinde bulacaksınız. O hazineyi göndereceksiniz. Güzel bir ödüller veriyor. Bu da oldukça güzel. O yüzden bir şey demiyoruz. Ölümcül hücum, zamana karşı yarış. Yani bir bölgeyi buluyoruz arkadaşlar. Bu bölgede zaten barbarlara karşı saldırı. Savaşıyorsunuz. Ne kadar fazla barbar kesiyorsunuz o kadar fazla ödül alıyorsunuz. Tabii ki ilk yirmiye geçersek altın kafa alabiliyoruz. Olimpiya şampiyonları yeni sezon başladıktan sonra Olimpiya şampiyonları etkinliği dengeli mod et, e, etkinleşecek. Yani dengeli mod abi çok iyidir. Ben bazen eşimle beraber ya arkadaşlarımla beraber oynamak istiyorum. Oynadım abi. Abi benim karşımdan beş kişi geliyor ama beş kişi de hepsi süper şampiyon. Abi benim günahım ne? Yani bana lütfen bari bir dengeli mod ver. Çünkü çok kişi olimpiya şampiyonlardan soğuduğu yüzden olmadı abi. Ve ayrıca her komutana birim özelliklerine göre otomatik olarak ne? Bir dakika. Dengeli mod etki. Tüm katılımcının teknoloji ve komutan seviyeleri, yıldız seviyeleri, yetenek otomatik olarak dengelenecek. Of of. Yani komutanlar da dengelenecek lan. Yıldız bilmiyorum kaç seviyedir komutanlar falan. Bu çok güzel. Bak bu güzel. Abi bunu artık herkes oynayacak. Olimpiya şampiyonlar artık devreye girdi yani, tekrardan söyleyebilirim bunu. Takım boyutları, takım sıralamaları karşılama, bekleme kuyrukları kendi başına iki veya üç veya beş müdahaleci bir takım üyesi olarak katılabilirsin. Faaliyet puanı ayarlamaları. Herhangi bir modda savaşarak faaliyet puanı kazanabiliyoruz. Aa bu çok güzel, faaliyet puanı var ya elli tane. Artık dereceli ya derecesiz. Dereceli sadece ödülleri büyük ihtimal yükseltmişler. Derecesiz de oynarsan yine de bu puanları kazanabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir şey. Gerçekten beğendim. Yani okumamıştım ben de. Yani böyle şimdi okuyorum abi.
Sezon yerleşme ayarlamaları. Sezonunda tüm takım sıralamaları modda katılırsan sezon boyunca erişmiş olduğun en yüksek lige göre bir ödül alırsın. Bunu da biliyoruz tabii ki. Ee, yeni itibar sistemi. Bir karşılaşma sonra kural ihlali yaparsan kural ihlali ilgili ayrıntılar itibarı kuralları sayfasında inceleyebiliyorsun. İtibar skor, skorun azalıyor. Bu elli dört yıldız var ya, büyük ihtimal o skor kazanıyor. O skoru kaybedebiliyorsunuz ya kural ihlali yaparsın. Bu da çok güzel. Çok kişi oynuyor oynuyor abi. Direkt oyunun ortasında çat diye bırakıyor abi. Biz kalıyoruz, beş kişi takım kuruyoruz, dört kişi kalacağız. E benim günahım ne abi? Ben oynuyorum, diğer adam oluyor. Yani benim günahım ne? E, o yüzden onlara skor ihlali verirse çok güzel. Cevher harcayarak özel bir olimpiya şampiyonların lobisi oluşturabilirsin. Yani cevher harcayacağız, olimpiya şampiyonlara geliyoruz. İstediğimiz zaman istediğimiz kişileri davet edebiliyoruz. Bu da güzel. İstediğimiz haritayı da seçebiliyoruz. Ben abi hırsız haritadan nefret ediyorum. Elma haritasını seviyorum mesela. Beş bayrağı seviyorum. Ben piyadeyim abi. Beş bayrağı seviyorum ama hırsız haritası. Bu yeni gelen haritayı hiç sevmem. Nefret ediyorum abi. Yuh. Yani bunu çok güzel yapmışlar. Helal olsun Lilith. Vallahi çok güzel. Agose aferin la. Vallahi güzel yapıyor. Bak bu işi yapıyorlar. Bu sporu yapıyor abi. Güzel işi. Osiris tabut iyileştirmeleri, yeni özel karşılaşma. Artık cevher harcayarak özel bir Osiris tabutu karşılaşması oluşturabilirsin. Tüm krallıklarda. Yani abi ben iki bin altmış birden oynuyorum. Diğer arkadaşları yani bilmem bin beş yüz yetmişmiş, iki bin iki yüz otuz altı, iki bin iki yüz otuzmuş, bilmem bin beş yüz altmış dörtmüş, Cart'ıymış, Curt'uymuş, Cafer'iymiş, üç bin iki yüz seksen birmiş. Ben kime davet istesem gönderebilirim. Onlarla beraber Osiris tabutu oynayabiliriz. Bu inanılmaz bir şey. Yani bunu Türklere yapılmış. Abi Türkler artık birbirlerini yerler. Yani ben sana sapladım. Diğeri de diyor ki ben de sana sapladım. Yani tam tam bize göre yani abi. On numara bir şey yapmış harbiden. Bu güzel bir şey. Artık o şey öyle bir şey yapmışlar ki yani <laughs> gülmekten artık sadece yayın açıyoruz yani Osiris'lere o derecede. Görsel gelişmeci Osiris tabutunda diğer ilgili etkinlikleri artık şehrinde kullanmakta olan şehir teması Osiris tabut savaş meydanına gösterebilecek. Çok pek bir şey değil abi. Rol atması da bir şey değil. Fetih sezonu iyileştirmeleri. Abi fetih sezonları, fetih sezonda eskiden ee, kim ziguratı alırsa, kim yıldızı alırsa o tiran ödülleri verebiliyordu. Bununla için ben önceki K V K'dan baya hakkım yendi. Böyle sapladılar bana. E bir şey de diyemezsin abi. Yayıncısın, diğerisin, diğeri aa bu kendi yayıncılığından ya herhangi bir şeyden bir şeyleri almaya düşünüyor. Yok abi ben düşünemiyorum. Düşünen de kendisi düşünür. Bana ne? E, dar başına yani ben yapamam. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey yapmışlar. Ee, benim hakkımı yendi. Hakkımı helal eder miyim? Etmem. Her ne olursa olsun etmem. Ben doğru düzgün söyleyeyim yani. O yüzden arkadaşlar şimdi diyor ki ben bunu artık lidere vermem.
Hangi kamplar müttefikse onlara kanıt, yani tiran ödülü veriyorum. Eskiden iki yüz mesela dört kamplı bir hikayelerden iki kamp iki kamp olacaktı. Ee, bu dört kampta iki yüz kırk tane tiran vardı. otuz tane efsanevi tiran, e, tiran kanıtı vardı. iki yüz ona düşürdüm ama altmış tane efsanevi tiran kanıtı yaptım. Bu güzel. Yani diyor ki ben bu tablodan sen ne kadar leş puan, şifa, ölü varsa ben hesaplıyorum, oyun olarak ben hesaplıyorum, size vereceğim. Tabii ki bununla biz bug'ları biliyoruz. Yani bug'ları derken abi T bir öldürecekler insanlar, <laughs> bunu da biliyorum da. Bunu da kimse yapamaz ama inşallah bununla bir önlemi alacaklar. altı kampta iki yüz kırk tiran vardı, altmış tane efsane tiran kanıtı vardı. iki yüz on tiran kanıtı düştü. doksan tane efsane tiran kanıtı oldu. Ee, sekiz kampta yani zaten altı kampta iki yüz kırk altmış de iki yüz on doksan iki yüz kırk doksan de ya. Oradan da sekiz kampta da iki yüz on yüz yirmiye döndü ve bu gerçekten de güzel olacak. Bu değişiklikler tabii ki sıfır yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarih sıfır U T C'den tarihten sonra başlayan kayıp krallıklarda olabiliyor arkadaşlar. Fetih sezonda Kayıp Kanyon'da, Fetih sezonda Kayıp Kanyon'dan da artık beş kıta değil altı kıta. Bu pay to win'ler abi, birbirinizi yiyin lan. Birbirinizi yiyin. Zaten biz beş kıtayı zor zor yaptık Kayıp Kanyon'dan. Siz ne bahsediyorsunuz? altıncı kıtayı ne yapacağız? Santos'u Joanna Fark yapacak mıyız? Yapmayacağız da. Halimiz yok. Pay to win'ler daha fazla şov yapabiliyor. Bu şovdan da artık istediği ekipmanları falan almaya falan yapıyor. yüz K ile, yüz beş K ile, yüz on K ile, yüz elli K'da yükseltebiliyorsunuz altıncı kıtalarınız ya kıtalarınız. Bu da güzel. Ee, kıta yöneldiği hedefi gösteren işaret çizgili eklendi. Ha, bir gönderiyorsun ya, işareti gösteriyor artık, bu da güzel. Ee, kristal görevleri ayarlamaları, günlük mücadeleler kaldırıldı. Yani günlük on beş tane mücadele vardı ya galiba. Onlardan bahsediyor. Kristal görev ayarlamaları ya günlük mücadele bu yok, kristal görev ayarlamaları. Yoksa on beş dolarlık paket söylüyor. Bilmiyorum. Siz yorumlarda biliyorsunuz, yorumlarda bunu yazın. Ben anlamadım tamamen. Keroli artık daha fazla etkinleştirdi. Bu da güzel arkadaşlar. Keroli bayağı benim canımı sıkıyordu. Artık oynamak bile istemiyordum. Yeni sohbet özellikleri. Artık yeni sohbet özellikleri nedir? İnsanlar ekran görüntüsü alıyordu ya ekipmanlarda. Mesela benim bu ekipmanım var. Al. Kimde yok, kimse de yok. Ekran görüntüsü vardı. Teçhizatta da yine aynı. Artık diyor ki ekran görüntüsü gerek yok. Chat'te direkt ekipmanın üstüne tıklarsın. Direkt istediğiniz chat'e gönderebilirsiniz. Bu da güzel bir şekilde olmuş. Gerçekten helal olsun adamlara, sağlam bir şey yapmış. Ee, artık e, darbe hasarı da etkiliyor. Efsanevi kalitedeki e, başlıkların ezici saldırı adlı simgesel ve becerisi iyileştirildi. Artık darbe hasarı da etki edebiliyor. Hesap güvenliği artırıldı. Artık başka bir kişi de eğer ki ikinci şifreniz varsa başka bir ikinci kişi girmek istiyorsa da ikinci şifreyi girmesine gerekiyor.
Ee, başka bir şey de yok gerçekten ama etkinlikler ve güncelleme baya baya sağlam olmuş. Ee, ben beğendim. Özellikle Olimpiyaymış, Osiris'miş, chatlermiş, ekipmanlarmış. Bu güzel bir şey oldu. Çok çok sevdim. Arkadaşlar daha fazla uzatmam. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ama aramızda kalsın böyle bir şey. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki yorum yazın. Yorumlarda yazarken sağa kaydırırsınız, hype oluyor. Telefonda sadece olacak. Hype'a basarsınız. E, haftada üç tane videoma hype atabiliyorsunuz. Bu benim videolarımı önüne çıkartıyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyorum. Yeriniz burada. İnşallah şansınız her zaman bol olacak ve paranız yüz katı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir video, başka bir yayın için görüşmek üzere. Hoşça kalın.